Merhaba dostlar. Bugün elimizde bir Osmaniye akiği var. Görüyorsunuz. Şu an bir şey belli olmuyor değil mi? Bakalım, suya tutalım. Evet, renk hakkında fikir sahibi olalım. Osmaniye bölgesi. Yol kenarında görmüştüm. Güzel işleyince nasıl olacak bir bakalım. Şekillendirmeye başladık. Ön form, preform veriyoruz. Evet, ön form, preform verdik. Osmaniye agatı. Burası altı gelecek. Bakın burada bir delik var. Şurası daha düz. Burayı yapalım üste gelecek şekilde. Bakın kenarları yapıyoruz. Şu hareket, şu köşeleri böyle alıyoruz. Şimdi taşımızın şöyle fasetli mi bırakalım, oval mi yapalım o kenarları? Tam karar veremedim. Onu disklerimize geçince daha iyi göreceğiz inşallah. Evet, preformu tamamladık. Şimdi yüz seksen kumdan artık başlayacağız. Ön polisaj bin iki yüz kuma geleceğiz. Ondan sonra da son polisaj yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Osmaniye Aki, Osmaniye Agatı. Evet, favori diskim kendi yaptığım el yapımı elmas disk. O üç yüz yirmi kum. Ondan şöyle bakıp çiziklere ön polisajda detaylı inceliyorum. Çizik varsa müdahale ediyorum. O şekilde devam.
Evet, el yapımı handmade silisyum karbür diskimiz. Ondan bin iki yüz kumda ön polisajı yaptık. Bakın. El yapımı kendim yaptığım disk. Ön polisaj bu şekilde. Artık son polisaja geçeceğiz. Osmaniye agatı. Evet dostlar, Osmaniye akimiz son polisajını da yaptık.